Hello.
Ciao a tutti.
Merhaba.
Bonjour à tous.
Hallo.
Hola.
Hello.
Cześć.
Olá.
Merhaba, ben Google Cloud Bölge Yöneticisi Berk. Bugün size Google for Startups Cloud programını anlatacağım. Google for Startups Cloud programı sizin gibi girişimlere finansal, ticari, teknik, hatta topluluk anlamında geniş bir yelpazede destekler sunar. Haydi beraber inceleyelim. Programda iki kadememiz var. Start, yeni başlayan finansman öncesi girişimler için. Scale, büyümeye hazır V C yatırımı almış girişimler için. Her iki kademe için de farklı miktarlarda kredi ve destek imkanları sunuyoruz. Ayrıca yeni kayıtlar için bir yıllık Google Workspace Business Plus imkanı da sunuyoruz. Gelin detayları beraber öğrenelim. Finansman öncesi, başka bir deyişle V C yatırımı almamış bir girişimseniz Start kademesinden yolculuğunuza başlayacaksınız. Bu kademede iki bin dolar Google Cloud kredisi, mühendis desteği, yeni kayıtlar için Google Workspace ve Google Maps avantajlarından yararlanırsınız. Girişiminiz büyüdükçe ileriki kademelere geçip ileriki kademe haklarından yararlanabilirsiniz. Bu ve diğer tüm kademeler için kredilerinizi yapay zeka hizmetlerinde de kullanabilirsiniz. V C finansmanı olan girişimler Scale kademesi haklarından yararlanabilirler. Bu kademe iki yıllık olup ilk yılınız boyunca yüz bin dolar kredi hakkı kazanırsınız. Fakat kredi desteğimiz burada da bitmiyor. İkinci yılınızda yüz bin dolara kadar aylık Google Cloud kullanımınızdan yüzde yirmi indirim alarak devam edeceksiniz. Buna ek olarak on iki bin dolar tutarında Enhanced Support paketinden de yararlanmaya hak kazanacaksınız. Bu, teknik destek talebinin önceliğine göre bir ila sekiz saat arasında yanıt alma demektir. Ayrıca teknik stratejiniz hakkında tavsiyelerde bulunabilecek veya mimari inceleme yapabilecek mühendislerimizle birebir toplantılar yapma hakkına sahip olacaksınız. Eğer ki bir yapay zeka girişimiyseniz, Scale kademesinin yapay zeka için özel haklarından yararlanma imkanına sahip olursunuz. Scale A I kademesi, Scale kademesinin teklifine benzerdir. İlk yılınızda hesabınıza tanımlanan yüz bin doların bitmesine yakın ek olarak yüz elli bin dolar daha kredi açma seçeneğiniz vardır. Toplamda ilk yılınız boyunca iki yüz elli bin dolar Google Cloud kredisi kullanabilirsiniz. Yapay zeka haklarından yararlanmak için birincil ürününüzün veya çözümünüzün temel teknoloji olarak yapay zeka kullanmasını bekliyoruz. Eğer ki yapay zekayı bir araç veya bir özellik olarak kullanıyorsanız, yani merkezdeki ürün yapay zeka ürünü değilse Scale A I haklarından yararlanamazsınız, ancak Scale kademesi haklarından tabii ki yararlanabilirsiniz. Hangi kademede olduğunuzu anlamak için startup ekibiyle iletişime geçmekten çekinmeyin.
Çünkü hangi kademede olursanız olun, yolculuğunuz boyunca size destek olacak ve yol gösterecek size özel bir startup başarı yöneticisine erişiminiz olur. GenAI unicornlarının yüzde yetmişinden fazlası Google Cloud müşterisi. Ekranda gördüğünüz girişimlerin çoğu geçtiğimiz yıllarda Google Cloud bünyesine katıldı. Google bu girişimlerin başarılı olmasına yardımcı oldu. Biz de büyümeleri için onlara destek sağladık. Bu girişimler artık çok büyüdüler ve yeni gelecek girişimler için ilham kaynağı oldular. Sizi de Google Cloud kullanan girişimler topluluğumuzun bir parçası olmaya davet ediyoruz. Daha fazla bilgi ve başvuru için ekrandaki web sitemizi ziyaret edebilir, sorularınız ve iletişim için ekrandaki e-mail adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Başvuru ipuçlarına erişmek için de videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Teşekkürler ve yakın zamanda görüşmek üzere. Sizi aramızda görmeyi dört gözle bekliyoruz.
Grazie.
Thank you.
شكرا.
Merci beaucoup.
Dziękuję.
Dankeschön. Bedankt. Muito obrigada.
Ciao.
Görüşürüz.